Evet, Bosna Hersek biliyorsunuz Konya için, Türkiye için çok önemli bir ülke. Dün bizi burada çok iyi ağırladılar. Hem Ankara Büyükelçisi geldi, hem Türkiye'nin Bosna Hersek Büyükelçisi yemekte vardı. Tabii biz, onlar bizi misafir olarak algıladılar ama biz Bosna Hersek'e geldiğimiz zaman ikinci evimize gelmiş gibi oluyoruz. Gayet dediğim gibi güzel ayarlandık. Bugün de sportif manada baktığınız zaman bütün oyuncularımızı görme fırsatı oldu. Teknik ekip aşağı yukarı herkesi oynattı kadroda olanı. Görmediğimiz oyuncularımızı gördük. Şahsen ben bazılarından da memnun olduğumu belirtmek istiyorum. İnşallah takım bundan sonra Antalya'da kampa girecek. Orada da bir 10 günlük kamptan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah bundan sonra dördüncülüğü daha ileri seviyeye taşıma arzusu içerisindeyiz.
Bosna'dan yeni bir futbolcu gelir mi başkanım?
Birkaç tane benim gözlemlerim oldu ama scout ekibi de maçı izledi. Hocaların da tabii bu noktada bir görüşü olacaktır. Ona göre bir değerlendirme yapacağız. Ama bundan sonra devam edecek.
Teşekkür ederim.
Yani bu sadece bir maçla kalmayacak. Bir protokol imzalıyoruz. O protokol çerçevesinde biliyorsunuz bize Bosna Hersek'in gelen futbolcular oldukça uyumlu ve bize verim sağlıyor. Bunu Şeyh'te gördük, Amir'de gördük. İnşallah bundan sonra devam ettirme gayretimiz olacak. Teşekkür ediyoruz.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Hadi sağ olun arkadaşlar.